Değerlendirme yapmışlardır. Bunu M K Y K'mızda paylaşmışlardır. Aynı şekilde Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız önümüzdeki seçim dönemini işaret ederek M K Y K başta olmak üzere bütün birimlerimizin hazır olması gerektiğini, Türkiye'yi yeni bir seçimle birlikte yeni bir eser siyaseti dönemiyle buluşturmamız için elinden gelen gayretin herkes tarafından gösterilmesi gerektiğini söylemiştir, değerlendirmiştir. Birimlerimiz bununla ilgili hazırlıklarını yapmaktadır. M K Y K toplantımızda gündem maddesi olarak bölgesel ve uluslararası gelişmeler, tabii sadece bu, bu başlık altında Gazze meselesi ele alınmıştır. Türkiye'nin pozisyonu, temasları, şimdiye kadar gelinen nokta kapsamlı bir şekilde M K Y K'mızda değerlendirilmiştir. Soru cevaplarla birlikte çeşitli yönleriyle ele alınmıştır. Teşkilat Başkanlığımız yeni M K Y K'mızdan e, yetki istemiştir. Biliyorsunuz teşkilatlarla ilgili olarak M K Y K'mız Genel Başkanımıza illerin atanması, Teşkilat Başkanımıza ilçelerin atanması ile ilgili yetki vermektedir. Bu yetki e, talebi görüşülmüş, uygun bulunmuştur. Aynı zamanda Seçim İşleri Başkanlığımız seçim takviminin açıklanması ve çeşitli aşamalarının belirlenmesiyle ilgili olarak yetki istemiştir. Bu yetki verilmiştir M K Y K tarafından. E, bu takvimin nasıl işleyeceği, e, bunun e, nasıl gerçekleşeceği üzerindeki son çalışmalar tamamlanıp Genel Başkanımızın onayına sunulduktan sonra bir iki gün içerisinde kamuoyuyla bu paylaşılacaktır. Tabii geldiğimiz noktada e, fiilen bu M K Y K toplantısıyla birlikte, bu yetkilerin verilmesiyle birlikte bizim açımızdan seçim dönemi çalışmaları ve takvimi resmen başlamıştır. Ama işte adaylar ne zaman başvuracak, hangi yöntemler uygulanacak, bunun takvimiyle ilgili olarak takvim çalışması bir iki gün içerisinde Genel Başkanımızın onayıyla birlikte kamuoyuyla paylaşılacaktır. Ama AK Parti M K Y K'sı açısından bu çalışmaların resmi başlangıcı bu M K Y K ile birlikte, bu yetki devirleriyle birlikte gerçekleşmiştir. Tabii en kapsamlı değerlendirmemiz bütün dünyanın gözü, kulağı orada olduğu gibi bizim de gözümüz, kulağımız, kalbimiz Gazze'de. Gazze'de yaşanan dramla, insanlık trajedisiyle ilgili olarak hem uluslararası siyaset açısından, hem uluslararası hukuk açısından, hem de insani durum açısından e, bu M K Y K'da bütün yönleriyle konuyu değerlendirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi bin dokuz yüz doksan beşte Srebrenica'da yaşanana benzer bir soykırımın yaşandığı artık herkes tarafından ifade edilmektedir. İlk başta bu ifadeyi Sayın Cumhurbaşkanımız kullandığı zaman çok tekrar eden yoktu, çekingen davranıyorlardı. Ama bugün gelinen noktada görülmüştür ki e, bu yapılan şey, Netanyahu hükümetinin gerçekleştirdiği eylemler doğrudan savaş suçu kapsamına giren, doğrudan soykırım kapsamına giren bir e, yaklaşımdır. Tam otuz iki gündür Gazze şeridini yoğun bir bombardıman altında tutuyorlar. Doğrudan Hamas'la mücadele ettiklerini söylerken doğrudan savaş suçu işleyerek kadınları, çocukları hedef alarak bu katliam siyasetini yürütüyorlar. Maalesef öldürülen, kaybettiğimiz Filistinli kardeşlerimizin sayısı on bine yükselmiştir. Çoğu bunların sivildir tabii ki, masum insanlardır ve yaklaşık dört bini çocuk, üç bini kadınlardan oluşmaktadır. Tabii böyle bir acı, böyle bir trajediyi rakamlarla anmak zorunda kalmak da ayrı bir acı. Fakat ortaya koyulan bu katliamın boyutlarını göstermesi bakımından, yani kaybettiğimiz on bin kardeşimizin yedi bininin e, sivillerden ve e, siviller hepsi çocuklardan ve kadınlardan oluştuğunu açık bir şekilde ifade etmek gerekir. Bu çocuk ve kadın olan yedi bin kişinin otuz iki gündür süren ağır bombardıman ve bu vahşi saldırılar neticesinde hayatını kaybetmesi karşısında dünya, uluslararası toplum, uluslararası kurumlar sadece seyirci durumundadır. Peki Netanyahu hükümetinin bu saldırganlığı hangi boyuta diğer fiziki açıdan ulaşmıştır diye baktığımızda şimdiye kadar elli beş cami, üç üniversite, üç kilise yıkılmıştır bu saldırılarda. Yine doğrudan sivillerin tedavi gördüğü on altı hastane, otuz iki sağlık ocağı, yirmi yedi ambulans ve yüz beş sağlık merkezi doğrudan İsrail ordusu tarafından hedef alınmıştır. İsrail ordusu iki yüz yirmi iki, iki yüz yirmi okulu vurdu. Yine bu saldırılarda kırk bin konut tamamen yıkıldı. iki yüz yirmi bin konutsa e, kullanılamaz e, hale geldi ve ağır zarar gördü. Tüm bunlar savaş suçu niteliğinde gelişmelerdir ve Gazze halkına dönük olarak Netanyahu hükümetinin ortaya koyduğu bu katliam siyaseti bir soykırımdan başka bir şeyle ifade edilemez e, hale gelmiştir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bütün bu olanlar karşısında yaşadıklarını dehşet duygusuyla ifade ediyor ve doğrudan insanların e, orada hapiste tutularak bu bombaların hedefi olduğunu ifade ediyor. Ama tüm bu ifadelere rağmen Birleşmiş Milletler hiçbir şekilde sürecin e, gidişatına müdahil değil. Güvenlik Konseyi'nde Rusya'nın verdiği tasarı Amerika ve diğerleri tarafından, Amerika'nın verdiği tasarı bir diğeri tarafından bloke edilerek maalesef bu tablo ortaya çıkıyor. yüz yirmi bir ülke İsrail'e ateşkes çağrısı yaptı değerli arkadaşlar. Tüm bu tablo içerisinde Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komiseri bütün bu tablo içerisinde gidişattaki bu vahşeti görerek istifa etmiştir. Bosna ve Srebrenica'da yaşananların aynısının yaşandığı bir süreç maalesef bu şekilde ortaya çıkmıştır. Gelinen tablo uluslararası sistemin artık iflas ettiği bir tablo haline gelmiştir. Tüm bu çerçeveye baktığımız zaman Ukrayna için ve Filistin için iki ayrı standardın koyulduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bir ara vereceğiz.
Evet sayın seyirciler, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik açıklamalarda bulunuyordu. Şimdi kısa bir ara verildi. Tabii bütün gözümüz kulağımız Gazze'de, tüm dikkatimiz Gazze'de dedi Ömer Çelik ve dünya Gazze'deki katliama seyirci. Şu ana kadar Gazze'ye otuz bin ton patlayıcı attı İsrail ve on binin üzerinde kişi de öldü diye konuştu Ömer Çelik ve İsrail'e yönelik tepkilerini sürdürdü sayın seyirciler. AK Parti Merkez Yürütme Kurulu ve M K Y K toplantısı var ve işte bu toplantılarda e, toplantının arasında AK Parti sözcüsü ve Genel Başkan Yardımcısı da sayın seyirciler Ömer Çelik bir açıklama yapıyordu. Evet, şimdi tekrar e, açıklamalara devam ediyor, izliyoruz.
Bu sürecin sona ermeyeceği açık bir şekilde görülmektedir. Tüm bu tabloya baktığımızda iki devletli çözüm hayata geçmeden Gazze'deki yaşanan bu kısır döngünün bu bir şekilde sürekli olarak insanların hedef alındığı, insanların vahşi bir şekilde öldürüldüğü bu e, saldırıların sona ermeyeceğini görüyoruz. O sebeple birinci çerçevede ateşkesin gerçekleşmesi, ikinci çerçevede ise muhakkak suretle iki devletli çözümün ortaya çıkması e, gerekmektedir. Cumhurbaşkanımızın İsrail ordusunun savaş suçlarını uluslararası bu savaş suçlarından sorumlu tutulmasına dönük olarak her türlü girişime destek vereceğini ifade etmesi bu bakımdan mümkün, önemlidir. Bütün uluslararası toplumu Cumhurbaşkanımızın bu girişimine destek vermeye davet ediyoruz. İşlenen bu savaş suçları ve insan hakları ihlalleri karşısında sorumluların gereken cezayı alması için uluslararası toplum gereken inisiyatifi göstermelidir. Şimdi bakın gelinen noktada bunu söylediğinizde bile, yani savaş suçu işliyorsunuz, katliam yapıyorsunuz dediğinizde bile ne diyorlar? Siz Hamas'a destek veriyorsunuz diyorlar. Netanyahu'nun yaptığı şey sadece katliam siyasetini örtbas etmekten ibarettir.
Ve Tevrat'tan alıntılar yaparak kendi vahşetine din, dinleri ve dini duyguları alet etmeye çalışıyor. Birileri de çıkıp yine İncil'den alıntı yaparak aynı şeyi söylüyor. Kim ki, kim ki yaptıkları bu insanlık dışı katliamları meşrulaştırmak için, buna destek bulmak için Tevrat'tan ve İncil'den referans getiriyorsa, Tevrat'ı ve İncil'i takip edenlere de saygısızlık yapıyor, Tevrat'ı ve İncil'i de hedef alıyor demektir. O sebeple Tevrat'ı ve İncil'i, Tevrat'ın ve İncil'in takipçilerinin Tevrat'ın ve İncil'in bu katliamlar için bir destek olarak kullanılmasına da en büyük itirazı e, yapması gerekmektedir. Cumhurbaşkanımız defalarca bunu din savaşına çevirmeyin dedi. Fakat bu şekilde yaparak Netanyahu ve onun Amerika'daki bazı benzerleri meseleyi bir Haç Hilal Savaşı'na çevirmek gibisinden bütün dünyayı ateşe atacak bir sorumsuzlukla hareket etmektedir. Allah'tan dünyanın her tarafında onurlu halklar ellerinizde kan var diyerekten seslerini yükseltmektedirler. O sebeple dünyanın her tarafında bu sesi yükselten bütün insanlara, bütün milletlerden insanlara, sivil toplum örgütlerine şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii şükranların en büyüğü Türkiye'deki sivil toplum örgütlerinedir. Türkiye'deki sivil toplum örgütleri bu vahşetin başladığı günden beri bir dakika ara vermeksizin insanlık onurunu, insanlık şerefini, insanlık haysiyetini ayakta tutacak şekilde vicdani çağrılar yapmakta ve seslerini duyurmaktadır. Bu sebeple Türkiye'de bu Gazze halkına sahip çıkan bütün sivil toplum örgütlerine şükranlarımızı ifade etmek isteriz. Aynı şekilde bir buçuk milyonun üstünde İstanbul İl Teşkilatımızın desteğiyle, e, organizasyonuyla gerçekleşen mitinge katılan, buna destek veren bütün sivil toplum örgütlerine de ayrıca teşekkürlerimizi arz etmek isteriz. Gelinen noktada tabii şunu deşifre etmek gerekiyor. Bir dil kullanılıyor hem medya tarafından hem siyasetçiler tarafından. Çok hain bir dil bu. Bu dille ilgili olarak ben iki bin yirmi bir yılında işgal ve soykırım e, sözlüğü diye hangi cümlenin ne anlama geldiğini ifade eden bir açıklama yapmıştım. iki bin yirmi bir yılında yaptığım bu açıklamanın bugün aynen geçerliliğini koruduğunu görüyorum. Şimdi size bu işgal ve soykırımı meşrulaştırmak için kullanılan bu dille ilgili bir beş on tane bir örnek vereceğim bunların tam anlaşılması açısından. Bir tanesi, daha önce de belirttim, Gazze'deki mazlumların hayat hakkını savunmadan kim ki İsrail'in kendini savunma hakkı var diyor, bu İsrail istediği zulmü yapabilir, istediği soykırımı işleyebilir demektir. Zaten İsrail'in kendini savunma hakkı var diyenler Bununla da yetinmeyip bir, bir adım ötesine götürüp ne dediler arkadaşlar? Dediler ki İsrail'e bir kırmızı çizgi önermiyoruz dediler. Yani istediğin kadar soykırım yapabilirsin, istediğin kadar masum öldürebilirsin demek istiyorlar. O sebeple artık İsrail'in kendini savunma hakkı var cümlesi tek başına katliamlara cevaz veren bir cümle haline gelmiştir. İsrail'li Filistinli gruplar arasında çatışma çıktı deniyor. Bu şu demektir. Eğer bir yerde İsrailli ve Filistinli gruplar arasında çatışma çıktı diye bir cümle okuyorsanız Batı medyasında bilin ki İsrail sebepsiz yere sivil halka saldırmıştır. Sebepsiz yere sivil halka saldırdığı için de gruplar arasında ya da Mescid-i Aksa'ya saldırdığı için İsrailli ve Filistinli gruplar arasında çatışma çıktı diye bir cümle kurarlar. Şu cümleyi duyduğunuzda daha da dikkatli olun, taraflara itidal tavsiye ediyoruz diyorlarsa eğer, burada bilmek gerekir ki İsrail güvenlik güçleri zalimce bir yere saldırmıştır ve ona karşılık verilmemesi için birileri çağrıda yapılmaktadır. Onlar size saldırabilir ama siz onlara karşılık veremezsiniz demektir. Bu taraflara itidal tavsiye ediyoruz cümlesi. Eğer bir yerde bir cümlede çatışmada Filistin'de kadın ve çocuklar hayatını kaybetti diye bir cümle okuyorsanız bu şu demektir. İsrail güvenlik güçleri kadınları ve çocukları hedef gözeterek öldürmüştür demektir. Bunu böyle yazamadıkları için bir çatışmada Filistinli kadınlar ve çocuklar hayatını kaybetti derler. Yine iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında o işgal ve soykırım sözlüğü diye yayınladığım ve bu literatüre itiraz ederek söylediklerimden bir tanesi şuydu. Herhangi bir yerde şu cümleyi sık okursunuz. Filistinliler bir İsrail'in arabasını taşladı. Bu demektir ki bakın orada kaç defa bu yaşanmıştır. Bir e, İsrailli aşırı sağcı arabasını masumların toplandığı bir toplantının üzerine sürmüştür. Bunu, bunu nasıl haberleştirirler? E, Filistinliler bir İsrail'in arabasını taşladı diye, taşladı diye haberleştirirler. Ya da şöyle bir cümle duyarsınız. Kudüs'te sebebi belli olmayan bir patlama duyuldu diye. Kaynağı belli olmayan bir patlama Kudüs'te duyuldu diye cümle yazarlar. Bunu batılı büyük ajansların sık sık yazdığını görürsünüz. Bu şu demekler, şu demektir ki İsrail askerleri Mescid-i Aksa'ya ses bombalarıyla saldırmıştır. Böylesine ikiyüzlü bir dil. Mesela şöyle bir cümle okuduğunuzda, ki bunu da sık sık okursunuz. İsrail'de hükümet krizi var. Netanyahu hükümet kurmakta zorlanıyor. Bu cümleyi okuduğunuzda hemen bilmeniz gerekir ki arka, bunun arkasından Netanyahu hükümeti her türlü zalim provokasyona başvurarak kendisiyle ilgili soruşturmaları örtbas etmek için bir takım şiddet eylemlerine girişecektir. Ya da İsrail'e müzahir bazı yazarların ya da yayın organlarının söylediği bir şey vardır. Kudüs İsrail'in bölünmez başkentidir diye bir cümle kurarlar. Bunu hangi siyasetçi, hangi medya dili için kuruyorsa bilin ki bunlar Filistin devletini topyekün ortadan kaldırmak ve Filistinlileri o kendi öz vatanlarından tamamen uzaklaştırmak için bir amaç ve siyaset peşinde koşanlardır. Yine bu da sık sık duyulur. İsrailler bölge, İsrail bölge ülkeleriyle normalleşme için gayret ediyor denildiğinde hemen bilmek gerekir ki bunun arkasındaki şudur. İsrail yok sayarak bir normalleşmenin, Filistinlileri yok sayarak bölgeye hakim olmanın peşindedir. Maalesef bu iki yüzlü dilin halen kullanıldığını görüyoruz. Tıpkı işgalciye, Filistinlinin evini çalan, hırsız olan o işgalciye yerleşimci e, denilmesi gibi şu anda aynı literatür maalesef bu saydığım maddeler ve daha da fazlasını sayabileceğimiz maddeler çerçevesinde devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız güçlü bir şekilde diplomasisini yürütüyor. Tabii dünya halklarının umut verici bu e, dayanışması, aynı şekilde yüz yirmi bir ülkenin bu konuyu kınayan bir karar tasarısına imza atması gibi gelişmeler daha da çok çalışılması gerektiğini, yol alınması gerektiğini göstermektedir. Bakın gelinen noktada işte ateşkes mi, insani ara mı? Dünya ateşkes çağrısı yaparken Amerikalılar ve Amerika Birleşik Devletleri insani aralar vermekten bahsediyor. Netanyahu hükümeti buna bile karşı çıkıyor. Bu neymiş? İşte Hamas'ın e, işine yararmış diye. Şimdi bakın, şunu da görmek lazım. Bu, bu siyasetin arkasında Netanyahu hükümetinin Filistin davasını kriminalize etme çabasını görmek lazım. Ateşkes diyorsunuz, iki devletli çözüm diyoruz. O ise bırakın bütün bunları, bütün bir Filistin davasını kriminalize etme peşinde koşuyor. Dini, dini argümanlardan işte geçtiğimiz dönemde de görüldü. Yeşaya'nın kehanetinden başka konulara kadar meseleyi din temelli bir savaşa dönüştürme ve bütün bölgeyi içine alacak bir savaşa dönüştürme şeklinde bir tutum izliyor. Şu anda bütün uluslararası kurumlar, insanlığın insan haklarıyla ilgili bütün müktesebatı test altındadır. Avrupalılar, Amerikalılar meseleyi uzaktan seyretmenin meseleyi çözebileceğini zannediyorlar. İsrail'in peşine takmış, takılmış gidiyorlar. Oraya habire savaş gemisi göndermenin, nükleer denizaltı göndermenin hiç kimseye bir faydası olmayacak. Milyonlarca Afrikalıyı on yıllar boyunca köleleştirenler, iki yüz bin Cezayirliyi öldürenler, bin dokuz yüz doksan beşte Srebrenica'da soykırıma imza atanlar şimdi aynı yazılımı yeniden işlettiklerinin farkına varsınlar. Nazilerin yaptığını şu anda Netanyahu hükümeti yapıyor. Netanyahu hükümetinin yaptığı Nazilerin yaptığıyla aynı şeydir. Dünyanın buna bir dur demesi gerekmektedir. Yoksa insanlığın, bütün medeniyetin kazanımları Bu Netanyahu hükümetini yönetenlerin bu maalesef katliam siyasetinin altında ezilecek, yok olacaktır. Cumhurbaşkanımız önümüzdeki günlerde yeni bir diplomasi atağı da e, tekrar başlatacaktır ve bu konuyu en yakın bir şekilde takip ettiğini e, biliyoruz. İnşallah şu anda Türkiye'nin ortaya koyduğu ateşkes ve arkasından barışın iki, iki devletli çözümün sağlanmasına dönük garantörlük mekanizmasının hayata geçmesi için bütün çalışmalar e, sürdürülmektedir. Ayrıca Dışişleri Bakanlığımız, Milli İstihbarat Teşkilatımız muhataplarıyla konuyu görüşmeye, yakından takip etmeye de devam ediyorlar. Bugün paylaşacaklarım bunlar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buyurun lütfen.
Efendim, Millet Haber Ajansı'ndan Olcay Eşki. Ee, İsrail tarafından gidecek yeri olmayanlara da e, İsrail, Gazze'yi boşaltın e, çağrısı geliyor. Gidecek yerleri yok ama e, bu şekilde sürekli e, evlerinde kalanlar topluca cezalandırılıyor. Bu konuda değerlendirmeniz ne olur? Bir de e, Gazze'ye giden insani yardımları yeterli buluyor musunuz? Teşekkürler.
Şimdi sonuncudan başlayayım. Arkadaşlar bizim değerlendirmelerimize göre, kurumlarımızın değerlendirmesine göre Gazze'ye günlük en az beş yüz tırlık yardım girmesi gerekir. Günde en az beş yüz tırın girmesi gerekir. Fakat otuz iki günde kaç tır girmiştir? Toplam otuz iki günde dört yüz elli tır yardım girmiştir. Yani bir günde girmesi gereken kadar yardım bile otuz iki günde girmemiştir. Türkiye bütün imkan ve kabiliyetleriyle, insani yardımdan sağlık hizmetine kadar bütün imkan ve kabiliyetleriyle her türlü desteği vermeye hazırdır. Fakat İsrail tarafı bunu engellemektedir. Ya düşünün, koskoca bir uluslararası sistem günlük insani yardımın girilmesini bile sağlamaktan aciz duruma düşmektedir. Gazze'nin boşaltılması gibi bir şeyi asla kabul edemeyiz arkadaşlar. Bu kesinlikle söz konusu olamaz. Burada ya Gazze'yi boşaltın ya da hepinizi öldürürüz gibi bir seçeneğin ortaya koyulması, uluslararası sistemin tümden iflas etmesi, barbarlığın hakim olması demektir. Gazze'nin boşaltılması demek, Netanyahu hükümetinin ve bu zihniyettekilerin Filistin davasını ortadan kaldırması demektir. Buna hiçbir şekilde olumlu bakılamaz, hiçbir şekilde buna müsaade edilemez. Buyurun lütfen.
Aslında siz de değindiniz T V Net bu arada, T V Net kanalından Fatih Poyraz. İsrail katliamına devam ediyor. Dünyadan bazı ülkelerden özellikle ateşkes çağrıları devam ediyor. Yalnız Netanyahu, siz de belirttiniz, bu çağrıları aslında Hamas'a destek olarak e, yorumluyor bunu. Öncelikle buna biraz daha böyle açabilirseniz hani bu yaklaşımı Netanyahu'nun. Bir de buna ek olarak İsrail yetkilileri Gazze'deki insani duruma ilişkin tutumu nedeniyle B M Genel Sekreteri Guterres'i istifaya davet etti. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi birincisi bu Guterres'le ilgili olan e, konu, sondan başlayalım. Yani zaten Birleşmiş Milletler hiçbir şey yapamıyor.
En azından Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bunun dehşet olduğunu ifade ediyor ama kurumsal olarak hiçbir şey yapamıyor. İsrail buna bile tahammül edemiyor. Yani İsrail kendisi dışında bir sesin duyulmasına tahammül edemiyor. Uluslararası e, yani İsrail'in artık Gazze'deki saldırısı oradaki masum insanları hedef aldığı gibi uluslararası düzeni, uluslararası hukuku ve uluslararası kurumları da hedef almaktadır. Belki de şimdiye kadar yapılan açıklamalar içerisinde en yumuşak tonlu açıklamalardan birisidir Genel Sekreter Guterres'in açıklaması. Fakat İsrail onu bile istifaya davet ediyor. Dolayısıyla burada İsrail'in amacının tırnak içinde kendini savunma hakkıyla ilgisi olmadığını, Netanyahu hükümetinin başka amaçlar peşinde koştuğunu görmek gerekir. İkincisi, bu son derece haince bir numaradır. Bu çeşitli şekilde buna rastlarsınız. Netanyahu hükümetini eleştirirsiniz. Birileri çıkar antisemitik olmakla suçlar bu eleştiriyi yapanları. Bunun antisemitizmle bir ilgisi yok. Biz antisemitizme karşıyız. Ve bunu her zeminde en güçlü şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız ifade etmiştir. Ee, kesin ve net bir şekilde bu çeşitli platformlarda bütün bir iktidarımız boyunca ortaya koyulmuştur. Fakat şu anda Netanyahu hükümeti Hamas'la mücadele ettiğini söylerken, bakın bahsettim, yaklaşık on bine yakın kişi e, hayatını kaybetti. Bunun dört bini çocuk, üç bini kadın. Şimdi bütün bunlar örgüt mensubu muydu? Bütün bunlar bir teşkilatın mensubu muydu? Bütün bunlar e, sivil ve masum insanlar. Bunlar herhangi bir askeri niteliği olmayan insanlar. Dolayısıyla tutup da e, ben kendileri Hamas'la mücadele ettiklerini söyleyerek tutup oradaki yedi bin kadın ve çocuğu katlettiler ve toplam olarak da maalesef sayılarla konuşmak çok acı bir şey ama on bin insanın hayatını kaybetmesine yol açan bombardımanlar ortaya, bombardımanlarla bu katliamı ortaya koymuş oldular. O sebeple boş yere bu suçlamaları yapmaya, e, yapmayı sürdürmeyi bıraksınlar. Şu anda Netanyahu'nun zihniyetinin DAEŞ'in zihniyetinden bir farkı yok. Yani bir şekilde bu işgale, bu saldırganlığa, bu soykırım faaliyetlerine karşı çıkan herkesi kriminalize etmeye çalışıyorlar. Ee, hiçbir şekilde Türkiye buna boyun eğmez, biz buna boyun eğmeyiz. Buyurun lütfen.
İhlas Haber Ajansı Mehmet Kalay. Efendim, İsveç'in NATO katılım protokolünü Cumhurbaşkanı Erdoğan imzalayarak meclise göndermişti. Ee, İsveç'in NATO üyeliğine ilişkin süreç nedir? Bu yol içerisinde biter mi yoksa gelecek yıla mı kalır? Durum nedir? Hangi aşamadayız?
Arkadaşlar tabii bu, şu aşamada e, Hükümet iradesi, Cumhurbaşkanlığı irade, iradesi bunu meclise göndermiştir. Bundan sonra e, Cumhurbaşkanımız da bunu ifade ettiler. E, karar yetkisi meclistedir. Yüce Meclis bunu değerlendirecektir. İsveç'in attığı adımları yeterli buluyorsa onay verecektir. Yeterli bulmuyorsa onay vermeyecektir. Dolayısıyla bu değerlendirme süreci ve takvim başlamıştır. Ama tabii meclisin acil gündemi var. İşte bütçeyle ilgili, diğer konularla ilgili. Dolayısıyla takvimi konusunda benim bir şey söylemem doğru olmaz. O Yüce Meclis'in yetkisindedir. Bütün bu süreçlerden sonra zannediyorum gündeme gelecektir. Dolayısıyla şu anda birinci aşamadan ikinci aşamaya geçilmiştir. Meclise gönderme, mecliste değerlendirme aşamasına Yüce Meclis'in değerli milletvekilleri onu takdir edeceklerdir. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Efendim, hafta sonu C H P'de bir kurultay vardı ve Sayın Özgür, Özgür Özel yeni genel başkan oldu. C H P'deki bu değişimi nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii yeni göreve gelenlere tebrik ediyoruz. Ama biz e, herhangi bir değişim burada görmedik. E, C H P aynı C H P, aynı siyasal söylemler, aynı siyasal tutumlar herkes tarafından e, aynen e, tekrar edilmeye e, devam ediliyor. Dolayısıyla e, Türkiye'de de, siyasal değişimin, Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu siyasal değişimi taşıyan parti yine AK Parti'dir. Siyasal değişim ihtiyaçlarını e, Türkiye'de gerçekleştiren kadrolar e, Cumhur İttifakı kadrolarıdır. Siyasal değişim içerikli bir e, kavramdır. Bizim e, gördüğümüz kadarıyla kongredeki C H P aynı C H P, orada sadece bir koltuk değişimi olmuştur. Peki, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.